Altan bu karışımı yüz kırk dört mililitrelik bardaklarda servis edeceğine göre toplam kaç bardak kullanmış olur? Toplam miktarı bulalım arkadaşlar. üç üzeri yedi artı yirmi yedi üzeri iki artı on iki çarpı dokuz üzeri üç. üçün kuvvetleri şeklinde yazalım. üç üzeri yedi artı üçün üçüncü kuvvetinin ikinci kuvveti artı on iki çarpı üçün ikinci kuvveti çarpı üçüncü kuvveti. Yani buradan üç üzeri yedi artı üç üzeri altı artı on iki çarpı üç üzeri altı. üç üzeri altı parantezini alabilmek için arkadaşlar üç üzeri yediyi de üç üzeri altı şeklinde yazalım. Yani üç çarpı üç üzeri altı artı üç üzeri altı artı on iki çarpı üç üzeri altı olacaktır. Hepsinde üç üzeri altı olduğu için üç üzeri altı parantezini alabiliriz. Yani buradan üç üzeri altı parantezinde üç artı bir artı on iki olacaktır. Bu da üç üzeri altı çarpı on altıya eşittir. Bunu bardak miktarına bölelim arkadaşlar. Yani üç üzeri altı çarpı on altı bölü yüz kırk dört on altı çarpı dokuzdur arkadaşlar. Buradan on altı sadeleşecektir. üç üzeri altı bölü dokuzu üç üzeri iki şeklinde yazabiliriz. Böldüğümüzde üç üzeri altıdan iki çıkarsa dört, üç üzeri dört olacaktır. üç üzeri dört de arkadaşlar seksen bire eşittir. Doğru cevabımız D seçeneğindedir.